Duyuyoruz. Değerli arkadaşlarım, çok uzatmadan Adalet ve Kalkınma Partili Hatip arkadaşımızın bir eleştirisine cevap vereceğim. Bakırköy'ün en önemli sorunlarından birisi, gerçekten öyle, belki de temel sorunu kentsel dönüşüm. Hepimiz biliyoruz, Türkiye topraklarının ne yazık ki yüzde doksandan fazlası deprem kuşağında. Bakırköy daha da talihsiz, hemen deprem fay hatlarının yakınında olan bir ilçe. Ayrıca birçok vesileyle söyledim. İstanbul'un en eski ve köklü ilçelerinden birisi. Yapı stoğumuzun yaşı çok eski. Binalarımızın yaşı ve kullanılan malzeme itibariyle ve deprem fay hatlarına yakınlığı nedeniyle risk altında. Bütün bu nedenlerle bir an önce kentsel dönüşümün yapılması da elzem. Değerli arkadaşlar, Sayın Adalet ve Kalkınma Partili Hatip dedi ki, ya Bakırköy Belediyesi'nin bütçesinin yüzde beş buçuğu, önce sıfır nokta beş dedi, hani haksızlık etmesin, yüzde beş buçuğu kentsel dönüşüm için ayrılmış. Değerli arkadaşlar, Bakırköy'de yapılacak olan kentsel dönüşüm için bütçeye ihtiyaç yok. Kentsel dönüşümü gerçekleştirmek için iradeye ihtiyaç var. Bu irade meclis iradesidir. Ben hepinizin huzurunda bir kez daha Bakırköy Belediyesi'ndeki bütün belediye meclis üyelerine ve tüm siyasi partilere de teşekkür ediyorum. Adalet ve Kalkınma Partili meclis üyeleri de, Milliyetçi Hareket Partili değerli meclis üyesi arkadaşımız da, Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri de. iki bin on dokuz yılında oy birliğiyle buradan kentsel dönüşüm için biz karar çıkardık. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bizim oy birliğiyle geçirdiğimiz planlar, kentsel dönüşüm planları onanmadı. Demek ki yurttaşımız bizden para beklemiyor. Bakırköy halkı sadece sizden bir irade bekliyor. Söyledikleri şu: bize gölge etmeyin, sizden başka ihsan istemiyoruz. Bize destek olmanıza gerek yok. Yeter ki köstek olmayın diyor. Bize yardımcı olmak için para vermenize gerek yok. Bizim en doğal hakkımız olan o bir kat imar artışını verin. Hep birlikte oy birliğiyle geçirdiğiniz o imar planlarının arkasında durun ve Büyükşehir Belediye Meclisi'nde geçmesi için iradenizi ortaya koyun diyor. Kısaca Bakırköy halkının Bakırköy Belediyesi'nden kentsel dönüşüm için beklentisi para değil arkadaşlar. Burada hep birlikte Karar aldığımız, altına imza attığımız kentsel dönüşüm planlarının Büyükşehir Belediye Meclisi'nde geçmesi için desteğiniz ve iradeniz. Bu maksatla az önceki eleştirinin haksız bir eleştiri olduğunu arkadaşım söyledi. Ben de tekrar etmiş olayım. Bakırköy halkının beklentisi kentsel dönüşüm için belediyeden, kamudan ya da hükümetten para değil. Bakırköy halkının kentsel dönüşümle ilgili beklentisi değerli arkadaşlar bir irade, meclis iradesi. Meclis iradesi Bakırköy Belediyesi'nin aldığı ortak kararın arkasında durabilmesidir. Çok değerli arkadaşlar, bu vesileyle bir kez daha bütçemizin Bakırköy'ümüze hayırlı olmasını diliyorum. Emek verenlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi Türkiye'ye örnek olan bu eleştiriyi nezaket ve saygı içinde dile getiren değerli Adalet ve Kalkınma Partili, Milliyetçi Hareket Partili meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Birlikte çalıştığım, birlikte çalışmaktan mutlu olduğum, Bakırköy'e hep birlikte hizmet ettiğimiz Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyelerine çok teşekkür ediyorum. Bu onuncu yılın sonunda ikinci dönemimizin son bütçesiydi. Bakırköy halkına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yeni dönemde hep birlikte Cumhuriyet Halk Partili yine belediye meclis üyelerinin çoğunlukta olduğu, Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanıyla kamucu, halkçı, Atatürkçü, çağdaş, modern, Bakırköy'e hizmet etme aşkı olan belediye başkanıyla çalışmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık diliyorum. Cumhuriyet Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Esenlikle kalın.